Pediatrik Diyabetik Ketoasidoz Yönetimi Tarih 28 Haziran 2023 Yazan Fatma Nur Kararslan Seslendiren Gizem Roşkun Yüksel Pediatrik Diyabetik Ketoasidoz Patogenez ve temel klinik özellikleriyle erişkin diyabetik ketoasidoza benzese de yönetiminde bazı farklılıklar içeriyor. Üstelik bu farklılıklar kritik öneme sahip. Hem International Society for Pediatric and Adolescent Diabetes ISPAT 2022 hem de British Society for Pediatric Endocrinology and Diabetes BSPED 2021 kılavuzlarında çocuklarda diyabetik ketoasidoz yönetiminin deneyimli merkezlerde gerçekleştirilmesi, bölgesel koşullara göre telefon veya video konferans görüşmesi aracılığıyla pediatrik diyabetik ketoasidoz için deneyimli bir uygulayıcı ile beraber değerlendirilmesi öneriliyor. Ancak Mecburi hizmet koşullarında işler her zaman planlandığı gibi gitmeyebiliyor. Bu yazıda böyle anlardaki ihtiyaca yönelik ispat ve BSP kılavuzlarının pratik bir özetini sunmayı amaçlıyor. Ayrıca BSP kılavuzunda linki verilen diyabetik ketosis hesap aracına da buradan ulaşabilirsiniz. 1. Ispat kılavuzu diyabetik ketosis tanı kriterleri 1. Hiperglisemi Kan şekeri 200 mg dlnin litrenin üzerinde 11 mmol bölü litrenin üzerinde. 2. Venöz pH 7.3'ün altında veya serin bir karbonat 18 mmol bölü altında. 3. Ketonemi Beta hidroksibütürat 3 mmol bölü üzerinde veya eşit veya orta ciddi ketoniri. 2. Ispat kılavuzu tedavi hedefleri. 1. Dehidrasyonun düzeltilmesi. 2. Asidozun ve ketozisin düzeltilmesi. 3. Kademeli bir şekilde hiperozmolalitenin düzeltilmesi ve kan şekerinin normale yakın düzeylere getirilmesi. 4. Akut komplikasyonların izlemi. 5. Pres olayların tanımlanması ve tedavisi. 3. Genel prensipler. Parmak ucu kan şekeri ölçümü, hızlı soluma, ishal olmaksızın karın ağrısı ve kusma olan tüm çocuklarda bakılmalıdır. Hastanın bilinç durumu değerlendirilmeli. Ayrıca hızlıca kan şekeri, kan, idrar ketonları, serum elektrolitleri ve kan gazı değerlendirmesi yapılmalıdır en az iki periferik damar yolu sağlanmalıdır. Bilinç, vital, kan şekeri ve laboratuvar tetkiklerinin yakın monitorizasyonu oldukça önemlidir. Dolaşım bozukluğu veya şok tablosunda olan hastalara oksijen verilmelidir. Devamlı kardiyak monitorizasyon sağlanmalı, taşikardinin derecesi, aritmiler ve hiperhipokalemi yönünden T dalgaları izlenmelidir. EKG, eğer laboratuvardan potasyum sonucunun elde edilmesi gerekecekse bazal potasyum durumunun değerlendirilmesi için kullanılabilir. Kesin indikasyon olmadıkça santral venöz kateterden kaçınılmalıdır. Çünkü hastalarda yüksek tromboz riski mevcuttur. Açıldıysa hastanın klinik durumunun elverişli olduğu an kateter çekilmelidir. Özellikle 12 yaş üstü hastalarda santral venöz kateter takıldıysa mekanik veya farmakolojik düşük moleküler ağırlıklı heparin profilaksi göz önünde bulundurulmalıdır. Enfeksiyon bulgusu varsa uygun kültürler alındıktan sonra antibiyotik gerekebilir. Enfeksiyon bulguları yönünden hasta taranmalıdır. Mesane kateteri genellikle gerekli değildir. Hasta bilinçsiz veya kritik hasta ise düşünülmelidir. Yoğun bakım ünitesi için transport gereksinimi olan hastalarda transport sırasında yüksek konsantrasyonlu dexos çözeltileri ve manitör veya %3 hipertonik salin uygun dozları hesaplanmış şekilde hazır bulundurulmalıdır. Bilinen diyabet tanısı olan ve ailenin hastalık yönetimi konusunda eğitimli olduğu durumlarda kusma ve dehidrasyonun olmadığı hafif hiperglisemi, ketozis hastalarında subkutan insülin ile evde tedavi veya deneyimli bir ekip varlığında acil serviste izleme uygun olabilir. 4. Sıvı rejistasyonu Volüm açığı var ancak hasta şokta değil. Binde 9 salin 10-20 mililitre kilograma 20-30 dakikada ispat, 10 mililitre kilogram bolus gerekirse tekrar BSF ERC. Hipoperfüzyon ve şok bulguları var. 1.9 salin 20 mililitre kilogram bolus gerekirse tekrarlanabilir. Sıvı replasmanı insülinden önce başlanmalı. Vücut ağırlığının %5 onu kabul edilen defisitlerde sıvı açığının 24-48 saate kapatılması uygun kabul edilmektedir. Kolloidin yeri yok. 1045 salin, 1.09 salin veya dengeli kristaloidler, ringer, Hartman veya plazmalite kullanılmalı. Defisit ve günlük idame ihtiyacı birlikte başlanmalı. Günlük idame sıvı hesabında Holiday Segar yöntemi önerilir. Holiday Segar yöntemi. İlk 10 kg için 100 ml kg, ikinci 10 kg için 50 ml kg ve 20 kg'ın üzerinde her kilo için 20 ml kg sıvı. Sıvı açığı 24-48 saate kapatılacak şekilde beraberinde idame ihtiyacı eklenmeli. Sıvı açığı 24 saatten uzun sürede kapatılması hedeflense de diyabetik ketosis genellikle 24 saatten önce çözülür. Bu durumda subkutan insüline geçiş sonrası oral sıvılarla devam edilmelidir. Glikoz düştükçe intivasküler volümün azalması beklenir. Bu durumdan özellikle ciddi dehidrate ve şoktaki hastalarda kaçınılmalıdır. Bu nedenle daha yüksek sodyum içeren krizoletler tercih edilmelidir. Ölçülen serum sodyum konsantrasyonu düşükse ve plazma glikoz konsantrasyonu düşerken uygun şekilde yükselmiyorsa sıvının sodyum içeriği artırılmalıdır. Obes çocuklarda ideal vücut ağırlığına göre sıvı hesaplamasına gerek yoktur. Ancak hesaplanan volüm çok yüksek çıkarsa erişkin protokolleri uygulanabilir. Her bolus maksimum 1 litre ve 500 ml saat infüzyon. Klordan zengin sıvıların yüksek volümlerde kullanımı hiperkloremik metabolik asidoz gelişimiyle ilişkilidir. Hiperkloremi geliştiğinde baz açının persiste etmesi veya düşük bir karbonat konsantrasyonu ketozisin devam ettiği şeklinde yanlış yorumlanabilir. Bu yanlış yorumlamayı önlemek için yatak başı beta hidroksibütürat düzeylerinin ölçümü veya yatak başı beta hidroksibütürat mevcut değilse anyon açılımının hesaplanması önerilmektedir. Hiperkloremik asidoz genellikle asemptomatiktir ve kendiliğinden düzelir. Klorür yükü, potasyum klorür dışındaki potasyum tuzları kullanarak veya klorürün bir kısmının sırasıyla laktat veya asetat ile değiştirildiği ringer laktat veya plazmalar gibi sıvılar kullanarak azaltılabilir. Dehidrasyon derecesinin değerlendirilmesi Dehidrasyonun değerlendirilmesinde klinik bulgular Uzamış kapiller geri dolum, normal kapiler geri dolum 2 saniyeler eşit ve altında. Anormal deri turgoru, inelastik cilt, kuru miköz membranlar, çökmüş gözler, göz gözyaşı yok, zayıf nabız, soğuk ekstremite. Dehidrasyonun ciddiyetini en iyi gösteren laboratuvar parametreleri. Yüksek bun 20 mg bölü üzerinde. Düşük pH 7.1'in altında. Zayıf veya impalpable nabız. Hipotansiyon veya oligür varlığı. %10'dan üzerinde veya eşit. Dehidrasyonu destekler. BSP kılavuzu dehidrasyon derecesi. Hafif diyabetik ketostoz. pH 7.2-7.29 veya bikarbonat 15 mmol bölü litrenin altında %5 dehidrasyon. Orta diyabetik ketoasidoz pH 7.1-7.19 veya bikarbonat 10 mmol bölü litrenin altında. %5 dehidrasyon. Ciddi diyabetik ketoasidoz pH 7.1'in altında veya bikarbonat 5 mmol bölü litrenin altında. %10 dehidrasyon. 5. İnsülin tedavisi. IV sıvı tedavisi başlandıktan 1 saat sonra insülin infüzyonuna başlanması önerilir. 0.05-0.1 ünite kilogram bölü saat regüler insülin verilmeli. En düşük doz olan 0.05 ünite kilogram saat dozu pH 7.15'in üzerinde olan çocuklarda düşünülebilir. Tedavi başlangıcında insülin bolusu önerilmez. Ozmotik basınçta hızlı düşüşe ve hipokalime yol açabileceği için zararlı olabilir. İnfüzyon seti, infüzyona başlanmadan insülin ile yıkanmalıdır. Ciddi dehidrasyon nedeniyle AV yolu erişim sağlanamıyorsa intramusküler insülin uygulanabilir. Santral venöz kateterler geniş ölü boşluğa bağlı olarak düzensiz insülin akışına yol açabilir. Bu nedenle insülin infüzyonu için santral kateter önerilmez. Diyabetik üzerine düzelene kadar pH 7.30'un üzerinde, bikarbonat 18 mmol bölü üzerinde beta-hidroksibiturat hidro 1 mmol bölültünün altında ve anyon açının düzelmesi, insülin infüzyon hızı 0.05-0.1 kilogram bölü saat düzeyinde tutulması gerekir. Bazı durumlarda karşı şekeri normalizasyonu daha uzun süre olacaktır. Her 2 saatte bir venöz pH ve mümkünse serum beta-hidroksibiturat konsantrasyonunu izleyin. İnsülin etkisi yeterli ise serum beta-hidroksibiturat seviyesi saatte yaklaşık 0.5 mmol bölü litre düşmelidir. Beklenen biyokimyasal iyileşme orada oluşmazsa insülin dozunu artırılabilir. Çocuk insüline belirgin bir duyarlılık gösteriyorsa, örneğin diyabetik ketostozlu bazı küçük çocuklar, hiperglisemik hiperozmolar durumdaki çocuklar, metabolik asidozun düzelmeye devam etmesi koşuluyla insülin dozu azaltılabilir. Daha az şiddetli diyabetik ketostoz için pH 7.15'in üzerinde 0.05 kg bölü saat hafif diyabetik ketoastoz ile 5 yaşın altında 0.03 ünite kilogram bölü saat asid dozu çözmek için genelde yeterlidir. Plazma glikoz konsantrasyonunda ve hipoglisemide aşırı hızlı düşüşü önlemek adına plazma glikozu yaklaşık 250-300 mg bölü desilitreye düştüğünde veya kan şekeri düşme hızı yüksekse ilk sıvı resitasyonu sonrasında saatlik 5 mmol bölü litrenin üzerinde daha önce IV sıvıya %5 dextrose eklenmelidir. Metabolik asidozu düzeltmek için insülin infüzyona devam edilirken hipoglisemi önlemek için %10 hatta %12,5 dextrose kullanılması gerekebilir. Diyabetik ketoasidozun biyokimyasal parametreleri venöz pH, anion açığı, beta hidroksibitrat konsantrasyonu düzelmezse çocuk yeniden değerlendirilmeli. İnsülin tedavisini gözden geçirilmeli ve insüline bozulmuş yanıtın enfeksiyon, insülin hazırlama veya uygulama yolundaki hatalar gibi diğer olası nedenleriyle değerlendirilmelidir. Sürekli IV uygulamanın mümkün olmadığı durumlarda ve komplike olmayan hafif ila orta derecede diyabetik ketosisozlu çocuklarda saatlik veya 2 saatlik su kutan hızlı etkili insülin analogu insülin lispro veya insülin aspart güvenlidir. IV infüzyon kadar etkili olabilir. Ancak periferik dolaşımı bozulmuş çocuklarda bu yöntem kullanılmamalıdır. Subkutan hızlı etkili insülin için doz 2 saatte bir 0.15 ünite kilogram sıvı replasmanı başlandıktan 1 saat sonra başlanır. Dexoz eklendikten sonra bile kan şekeri 90 mg dlden daha fazla düşmeye devam ederse doz 2 saatte bir 0.1 ünite kilogram olacak şekilde düşürülebilir. IV infüzyon veya hızlı etkili insülin analogları mevcut olmadığında Hafif diyabetik dozda her 4 saatte bir kısa etkili regüler insülinin subkutan uygulaması başka bir alternatiftir. Subkutan regüler insülin için doz, önerilen başlangıç dozu her 4 saatte bir 0.13-0.17 ünite kilogram bölü doz, bölünmüş dozlarda 0.8-1 ünite kilogram bölü gün, dozlar bir sonraki insülin enjeksiyonundan önceki kan glikoz düzeyine bağlı olarak %10-20 oranında artırılır veya azaltılır. Asidoz düzelmezse doz sıklığı 2 veya 3 saate bir uygulanacak şekilde artırılabilir. Potasyum replasmanı Potasyum replasmanı için ayrı bir IV yol kullanılması önerilir. Başlangıç potasyum seviyeleri 3,5 mmol bölültünün altında olan çocuklarda insülin tedavisini ertelenir ve kardiyak motorizasyonla birlikte 0,5 mmol bölü kilogram saat hızını geçmeyecek şekilde bolus potasyum verilir. Çocuk hiperkalemik ise idrar çıkışı belgelerine kadar potasyum replasman tedavisi ertelenmeli. Potasyum olmayan sıvılarla infüzyona başlayın, potasyumu saatte bir yeniden ölçün ve serum potasyumu 5,5 mmol bölgesinin altına düştüğünde serum potasyum infüzyonuna başlanmalıdır. Hiper hipokalemi yoksa ilk volüm restasyonundan sonra ve insülin infüzyonu ile beraber potasyum replasmanına başlanmalı. Laboratuvar potasyum sonucuna hızlı ulaşılamıyorsa EKG ile hipo hiperkalemi bulguları mutlaka taranmalı. İnfüzyon infuzattaki potasyum konsantrasyonu 40 mmol/L olmalıdır. Devamında ise hastanın potasyum düzeyine göre karar verilmelidir. Potasyum fosfat, potasyum klorid veya asetat ile beraber verilebilir. Örneğin 20 mmol/L potasyum klorid ve 20 mmol/L potasyum fosfat veya 20 mmol/L potasyum fosfat ve 20 mmol bölü litre potasyum asetat şeklinde hazırlanabilir. Tamamını potasyum klorid olarak kullanmak hiperkloremik metabolik asidoz riskini artırır. Tamamını potasyum fosfat olarak kullanmak ise hipokalsemi riskini artırır. IV sıvı tedavisi devam ettiği müddetçe potasyum replasmanı da devam etmelidir. Maksimum uygulama hızı 0.5 mmol bölü kilogram saat olması önerilir. Maksimum hızda potasyum replasmanı yapılmasına rağmen Potasyum düşmeye devam ederse insülin infüzyonunuzu düşürülebilir. 7. Fosfat. Tedavi sırasında %50-60 hastada hipofosfatemi gelişmektedir. Esas belirleyici metabolik asidozun ciddiyetidir. Tedavinin herhangi bir safhasında hipofosfatemi gelişebilse de 24 saatten uzun oral alım olmaksızın IV sıvıların devam etmesi hipofosfatemi riskini artırmaktadır. Ciddi hipofosfatemi nadir görülse de ciddi klinik sonuçları vardır. Metabolik ensefalopati, nöbet, bozulmuş miyokardiyel kontraktilite, ventriküler aritmi, solunum yetmezliği, hemolitik anemi, proksimal miyopati ile kas fonksiyonu, disfaji, ileus ve rabdomiyolize yol açabilir. 1 mg/dL altındaki ciddi hipofosfatemi durumunda semptom olsun olmasın hızlıca uygun tedavi gereklidir. İnsülin hızı düşürülmeli Gerekirse kısa süreli ara verilmelidir. Fosfatın rutin replasmanı ile ilgili çalışmalar kısıtlı ve kanıta dayalı kılavuz önerileri eksiktir. Ancak ciddi diyabetik ketoasidoz hastalarında profilaktik rutin fosfat replasmanı bu tedavinin erişebildiği merkezlerde önerilmektedir. Fosfat infüzyonu sırasında magnezyum ve kalsiyumun yakın monitörize edilmesi gereklidir. 8. Asidoz ve bikarbonat. Sıvı ve insülin replasmanı asidozu düzeltmek için çoğunlukla yeterlidir insülin daha fazla keto asit üretimini durdurur ve metabolize edilmesini sağlar. Hipovoleminin tedavisi ise doku perfüzyonunu ve böbrek fonksiyonunu iyileştirerek organik asitlerin atılımını artırır. Asidozun düzelmemesi en sık hiperkloremik asidoz gelişimine bağlıdır. Bu genellikle benim bir durumdur ve subkutan insüline geçişi geciktirmemelidir. Kontrollü araştırmalar bikarbonat uygulamasının hiçbir klinik fayda sağlamadığını göstermiştir. Bikarbonat tedavisi paradoksal santral sinir sistemi asidozuna neden olabilir ve bikarbonat ile asidozun hızlı bir şekilde düzeltilmesi hipokalemiye neden olur. Bikarbonat, hayatı tehdit edici hiperkalemi veya pH 6.9 gibi ciddi bir asidoz ile birlikte kardiyak kontraktilitenin bozulduğuna dair kanıt yoksa önerilmez. 9. Serebral hasar yönetimi Çocuklarda diyabetik ketoasidoz ile ilişkili serebral hasar insidansı %0.5% %0.9 ve buna bağlı ölüm oranı %21-24 civarındadır. Çocuklarda diyabetik ketozol tedavisi sırasında serebral hasara dair işaretlerin yakın takip edilmesi gereklidir. Bu işaretler tedavi başlandıktan sonra ortaya çıkan baş ağrısı veya kusma veya tedavi ile progresif kötüleşen baş ağrısı, bozulan intravasküler volüm veya uyku ile ilişkili olmayan kalp hızında yavaşlama, Nörolojik durumda irritabilite, letarji, konfüzyon, inkontinans gibi değişiklikler, kraniyel sinir palsi gibi spesifik nörolojik bulgular ve azalmış oksijen saturasyonudur. Diyabetik ketosozlu çocuklarda hipertansiyon sıklıkla gelişir ve ek bir bulgu olmadığı müddetçe serebral hasarın bir bulgusu olarak görülmemelidir. Serebral hasar için risk faktörleri Bun 20 mg bölü üzerinde pH 7.1 altında ciddi asidoz, pco 2 21 mm civarının altında, 5 yaşın altında. Bu risk faktörlerine sahip hastalarda mannitol veya hipertonik salin hastaya göre dozu ayarlanmış şekilde yatak başı hazır tutulmalıdır. Eğer nörolojik durumda akut bir bozulma ile karşılaşılırsa hızlıca hiperozmanar tedavi başlanmalıdır. Diyabetik ketosoz ile ilişkili serebral hasarın nedenini devam eden bir araştırma konusudur. Başta serim ozmolitesinin değişikliğine neden olan hızlı sıvı uygulamasının neden olduğu düşünülse de Yeni kanıtlar, diyabetik ketozozun neden olduğu serebral hipoperfüzyon ve hiperimplomatuar durumun merkezi rol oynadığını gösteriyor. Serebral hasar başvurdaki dehidrasyon ve hiperventilasyon derecesiyle ilişkili ancak tedavi sırasındaki ilk ozmolite veya ozmotik değişikliklerle ilişkili saptanmamış. Klinik olarak anlamlı serebral hasar genellikle tedavi başladıktan sonraki ilk 12 saat içinde gelişir ancak tedavi başlamadan önce veya nadiren tedavi başladıktan 48 saat sonra da ortaya çıkabilir. Diyabetik da çocuklarda başvuru sırasında hafif ile orta şiddette baş ağrısı görülebilir. Ancak tedaviye başladıktan sonra baş gelişmesi veya baş ağrısının önemli ölçüde kötüleşmesi serebral hasar için ciddi bir bulgudur. Serebral hasar tanı kriterleri Tanısal kriterler Ağrıya anormal motor veya sözel tepki Dekortikasyon veya serebral duruş Kraniyel sinir felci özellikle 3, 4 ve 6 Anormal nörojenik solunum paterni, örneğin takip ne, chain solunumu, apnezi, majör kriterler, bilinç değişikliği, konfüzyon, dalgalı bilinç, volüm durumu veya uyku haliyle açıklanamayan kalp hızına yavaşlama, dakikada 20 atıştan fazla azalma, yaşla uyumsuz üriner inkontinans, minör kriterler, kusma, baş ağrısı, uykuya meyil, diastolik kan basıncı 90 mmHg'nin civarının üzerinde, yaş 5 yaşın altında. Bir tanısal kriter veya iki majör kriter veya bir majör ve iki minör kriterin duyarladığı %92 ve yanlış pozitif oranı %4 bulunmuştur. Tedavi öncesi ortaya çıkan bulgular tanıda dikkate alınmamalıdır. Beyin hasarı tanısı için nöro görüntüleme gerekli değildir. Durumdan şüphelenildiği anda tedaviye başlanmalıdır. Mannitol 0.5-1 gram kilogram IV 10-15 dakikada verilir. Manitolin etkisinin 15 dakika sonra görülmesi gerekir ve yaklaşık 120 dakika sürmesi beklenir. Gerekirse doz 30 dakika sonra tekrar edilebilir. Hipertonik salin %3 Manitoli alternatif olarak veya manitoli 15-30 dakika içinde yanıt alınamamışsa kullanılabilir. Önerilen uygulama 2,5-5 kilogram 10-15 dakikadır. Entübasyon sırasında veya takibine gelişebilecek PCO2 artışı Serebrospinal sıvının pH'ine düşmeye ve serebral hasarda kötüleşmeye yol açabileceği için mümkün olduğunca entübasyondan kaçınılmalı ancak solunum yolu refleksinin kaybolduğu bilinç bozukluğu durumunda hızlı sıra entübasyon ile hava yolu güvenliği sağlanmalıdır. Pulmonar aspirasyonun önlenmesi için NG takılmalıdır. Entübe hastalar için PCO2 seviyesi metabolik asidoz seviyesi için öngörülen seviyeye yakın tutulmalıdır. Klinik olarak aşikar artmış kafa içi basıncını tedavi etmek için gerekli olmadıkça bu seviyenin üzerindeki hipokapniden kaçınılmalıdır. Hiperozolar tedavi başlandıktan sonra kraniyel görüntüleme düşünülebilir. Bununla birlikte serebral hasarla uyumlu semptomlar olan hastalarda görüntüleme elde etmek için tedavi geciktirilmemelidir. 10. Klinik ve biyokimyasal izlem Saatlik veya daha sık vital bulgular, nörolojik değerlendirme, uygulanan insülin miktarı, sıvı dengesi, kan şekeri, başvuruda ve 2-4 saatte bir serum elektrolit, glikoz, BUN, kalsiyum, magnezyum, fosfat, kan gazı, serum beta hidroksibitürat, anyon gap, düzeltilmiş sodyum, efektif ozmolalite. Unutulmaması gerekenler. Çocuklar diyabetik ketoasidozdan ölebilir. Başlıca mortalite nedenleri serebral hasar, hipokalemi, Aspirasyon pnömonisi ve yetersiz resüsitasyondur. İnsülinle başlamadan önce sıvı resüsitasyonu yapılmalı, insülin sıvılar başlandıktan 1 saat sonra başlanmalıdır. Potasyum ve fosfat düzeyleri izlenmeli ve buna göre uygun replasman sağlanmalıdır. Bikarbonatın pH 6.9'un altında ve kardiyak kontraktilitenin bozulduğuna dair kanıt olmadığı müddetçe yeri yoktur. Serebral hasar için hastalar yakın izlenmeli ve mannitol ve veya %3 hipertonik salin dozları hesaplanmış şekilde hastanın başında hazır tutulmalıdır. Serebral hasar bulguları geliştiğinde santral görüntüleme için hiperozmoner tedavi geciktirilmemelidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.